çok iyi çalışıyor. Söylenmedi, açıklanmadı belki ama uçağımızı da ürettik, tankımızı da. Hem de bütün teçhizat ve yazılımlarıyla. Hani Erdoğan'ın bize vermiyorlar diyerek Batı'nın iki yüzlülüğünü açık açık ifade ettiği yedek parçalar var ya, evet onları da ürettik. Ne Aselsan'da intihar süsüyle katlettikleri şehitlerimiz, ne de TÜBİTAK'ta işe yarar diye besledikleri ince bıyıklı abiler engel olamadı buna. Özetle ne mi demek istiyorum? Savaşa hazırız. Ölmeye hazırız. Savaşırken cephede ilk atılan ve tek kurşun atmadan şehit olan öncü birliğin isimsiz kahramanı olmaya devlet olarak hazırız. Bunun farkında olan bütün dünya Müslümanları bu ülkeye akın ediyor. Son savaş yaklaşıyor. 2023 Erdoğan'ın kafadan ortaya attığı bir tarih değildir. Bu bir Rabbani işarettir. Her 100 yıl bu ümmetin şahlanacağı ve geçmişte de kendini bulduğu gerçeğini artık onlar da biliyorlar. Bu yüzden titriyorlar. Tek ümitleri sizin, yani Türk milletinin bunun farkında olmamış olması. Ya da öyle sanıyor olmaları. Farkında mısınız? Hazır mısınız? Alparslan'ın yiğitleri, hazır mısınız? Malazgirt'te Alparslan'a 20 bin yiğit Kürt askeriyle destek veren Mervan'ın torunları, hazır mısınız? Küffarı son bir defa kuzeyin soğuk topraklarına sürmeye, canlı yayında kucağında evladı vurulan Filistinli babanın intikamını almaya, Suriye'de Esed'den kaçarken Amman sınırında açlıktan ölen kız çocuğumuzdan helallik istemeye, bundan tam 100 yıl önce Çanakkale'ye gözünü kırpmadan 13-14 yaşlarında tüfek omuzda gururla giden ceddimize, torunlarının da tam 100 yıl sonra onlardan geri kalmadığını göstermeye hazır mısınız? Son savaş kapımızda. Ya hep beraber şehadeti kucaklayacağız ya da ümmet özgür olana dek Orta Doğu'yu o kahpelere zindan edeceğiz. Son sözüm batıya. Kokuşmuş ihtiyar şeytanlar. Farkında olmadığımızı mı sanıyorsunuz? Savaşacak askeriniz yok. Şu ülkenin şu kadar askeri var palavralarını yutmayız. Makinalarınızı ise duman edeceğiz. 100 yıl önce olduğu gibi. Canınıza okuyacağız oğlum. Hiç şansınız yok. Canınıza okuyacağız.